Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batikan. Bugün sizlerle beraber League of Legends Wild Rift ile alakalı güzel bir e, telefonunuz en azından kaldırır mı kaldıramaz mı onunla onu bir açıklığa kavuşturacağız arkadaşlar. E, birçoğu birçok kişi, ben birçok YouTuber'ın e, yorumlarını görüyorum, telefonum kaldırır mı kaldırmaz mı diyor arkadaşlar. Bunu artık yüzde yüz çözüm bulacağız arkadaşlar. Telefonunuzu girin yazın abi. Benimki Casper V V dokuz. Özellikler epey deyin abi. epey nokta com var. Buraya giriyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Benim telefonum bu arkadaşlar. <clears throat> Buradan abi donanım. Yonga seti. Şunu abi. Bağlantı metnini kopyala. Sonra yapıştırıyorum. Yanına V S yazıyorum. Ve Qualcomm Snapdragon dört yüz on yazıyorum arkadaşlar. Evet, bu kadar. Sonra aşağılara iniyoruz. Aşağılara iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Ve şu versus nokta com arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aralarındaki fark. Hangisi daha iyi, daha kötü. Gördüğünüz gibi benimki daha iyi çıkıyor. Ee, Yonga setinizde buradan hangi kiminki daha iyi onu karşılaştırabilirsiniz. Ve bir de arkadaşlar hemen o siteye tekrar gelelim. Neredeydi o? Neyse bir daha yazalım. Arkadaşlar. İki dakika, bir dakika. Evet arkadaşlar. Şuradan yine Yonga setim benim Qualcomm Snapdragon dört yüz ondan daha iyi. Bir de arkadaşlar grafik işlemcisi. Grafik işlemci bağlantı metnini kopyala. Yapıştırıyoruz arkadaşlar buraya. Ve V S Qualcomm Adreno üç yüz altı. Bu Wild Rift'in sistem gereksinimleri arkadaşlar. altı iniyoruz. Arkadaşlar üç yüz altı yok ama üç yüz beş var. Ee, üç yüz beşe bakalım. Yani siz üç yüz beşte de bir karşılaştırın. yirmi iki otuz beş arkadaşlar. Benimki yine kazanıyor. Ve bir de şurada da bir site var. Şunu neredeydi o site? Ha, şurada var arkadaşlar. Hangisi daha iyi gibi. Bu birazcık karışık ama yine de bir bakın isterseniz. Bir dakika, Almanca bir site. Şuradan Türkçe çevirelim. Lan ya çevirsene oğlum. Heh, çevirdi arkadaşlar. Alt iniyoruz. Bakın ortadaki benimki. Solda Qualcomm'un Adreno üç yüz altı. Sağda üç yüz, üç yüz beşi sallayın. Siz sola bakacaksınız. Adreno üç yüz. Bakın şurada üç yüz altı var. Görüyor musunuz? üç yüz altı. Siz abi üç yüz altı ile kendinizinkini, benimki M P iki yedi yüz M H Z'ye dört yüz elli M H Z arkadaşlar. Yani arkadaşlar siz hem grafik işlemcinizi hem de abi Yonga setinizi buradan karşılaştırabilirsiniz arkadaşlar. Umarım video yararlı olmuştur. Ee, eğer yararlı olduysa kanalıma abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Wild Rift'le alakalı haberler yine paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.
Ve bu arada arkadaşlar ben bu ikinci kısım part iki arkadaşlar montajda şu anda koyuyorum yanına arkadaşlar. Birkaç tane bilgi aldım. Şu G P U frekansı bir nokta üç gigahertz olması gerekiyor. Şu G P U frekansı var ya e, o arkadaşlar. En az bir nokta üç gigahertz çekirdek, sekiz çekirdek. İşlemci mimarisinde arkadaşlar yani otuz iki bit için çalıştıklarını söylediler. Ama telefonunuz altmış dört bit ise yine de kaldırır. E, Bellekte iki gigabayt RAM olmalı arkadaşlar. Yani aman bir gigabayt, bir gigabayt RAM üstü bir buçuk gigabayt RAM arkadaşlar. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Onu geçici bir süreliğine arttırdık dediler. Yani bu alfa testi için arttırdıklarını söylediler. Neyse arkadaşlar, umarım yararlı olmuştur. Görüşmek üzere. Bu, bu, ikinci, bu part iki montajda koydum.